Marcel Proust'un Kayıp Zamanın İzinde isimli eserini okumaya tüm hızımla devam ederken bu videoda bu kitabı okurken hangi kaynaklardan yararlanıyorum ondan bahsedeceğim. İlki Mehmet Rifat'ın Marcel Proust ya da Bir Roman Yaratmak isimli kitabı. Burada Proust'un lisedeyken doldurduğu bir anketten bahsediyor. Bu anketle açılışı yapıyor. Sonrasında Kayıp Zaman İzinde isimli 7 ciltlik eserde 248'e yakın sanatçının, ressamlar, fotoğrafçılar, gravürcüler, seramik sanatçıları, sanat eleştirmenleri, sanat tarihçileri birçok farklı alandan bahsediyor. Bunların isimleri geçiyor. Yine bir ressamlar koridorunda geziyor gibi oluyorsunuz. Çünkü karakterlerinin davranışlarını, mizaçlarını, bazı duruşlarını bir tabloda bulunan bir figüre benzetebiliyor ve bunu ismen burada anıyor. Ben okurken işte bir yandan işte bu isimler geçtiği zaman not alıyorum. Fakat burada kaçırdığınız yer olursa kontrol etme imkanınız da olabiliyor. O yüzden çok keyifli bir kitap. Yani bu bence olmazsa olmaz okurken mutlaka faydalanmamız lazım. Diğeri yine Mehmet Rifat'ın Proust Alemi. Burada da Marcel Proust'un yaşamında kim kimdir, hangi karakterler gerçek hayatta aslında kimdi, bunlara dair karşılaştırma yapan kahramanların modellerini anlatan bir kitap. Diğer kitabımda Alain de Botton'un Proust Yaşamınızı Nasıl Değiştirebilir? Bu kitapta da Proust'u okuduktan sonra ya da okurken bakış açımız zamana karşı, arkadaşlık ilişkileri, aşka dair ya da duygularımızı nasıl ifade ettiğimizde ve hangi duygumuzu yaşarken neyin farkında olmamız gerektiğine dair böyle dokundurmalar yapan, ince ince işte sezgilerle buna ulaşmamıza sağlayan, bir parantez açan bir kitap. Bu kitap da çok keyifli. Yine Samuel Beckett'ın bir eleştiri kitabı Proust. Bu kitapta da en çok aslında Kayıp Zaman İzinde okurken zaman kavramı üzerinde duruyor ve bu kavramı bu kitapta ayrıntısıyla işliyor. Yine Proust'un Balzac'tan etkilendiği bir nokta var. Kitap yazım tarzı değil de Balzac'ta mesela bazı karakterler farklı kitaplarda karşımıza çıkabiliyor aynı karakter olarak. Dolayısıyla Proust da bu seride bunu kullanmış ve Balzac'ın insanlık komedyasının üzerine çıkmayı amaçladığı söylenir. Bu da okuması zor ama yararlanacak bir kitap düştü. Diğeri bir çizgi roman aslında. Bunun serisi de var. Fakat ben de yalnızca Swann'ların Tarafı isimli ilk cildinin çizgi romanı mevcut şu şekilde. Yani bence bu da çok keyifli çünkü romanda özellikle Çarpıcı olan kısımları, cümleleri içerisine almış ve değinmiş. Bu da yararlanılabilir, keyif alınabilir.